Eskiden yükseğe bir ip gererlermiş. Cambaz ipin üstünde yürürmüş. Yan kesiciler de insanların yukarıya bakması için cambaza bak cambaza deyip yukarıyı gösterip milletin cüzdanında ne varsa alırmış. Ruslar Kafkasya'yı işgal ettikleri gün bölgenin en kalabalık halkı Türkler bu işgale bağımsızlık için açılan nice savaş ile karşılık verdiler. Ruslar bu mücadeleleri sonlandırmanın tek çözümünün Türklerin hafızasını silmek olduğuna karar verip siz Azerisiniz dediler. Bir milletin ismi bir anda Türk'ten Azeri'ye dönüşürken biz de buna tamam dedik. Aklımıza hiç ya kardeşim bu adam Azeri ise niye her dediğini anlayabiliyorum sorusunu sormak gelmedi. Biz neden bu soruyu kendimize hiç sormadık? En azından bunu soralım. Nasıl oldu da yüzyıllar boyunca sayısız Türk'ü yerinden, yurdundan edenlerin bize taktığı isimleri kullanmak hiç zorumuza gitmedi? Şimdi ben başka bir soru daha soruyorum. Bu hikayede kim cambaz, kim yan kesici, kim mağdur? Hikayedeki yan kesicinin Rus İmparatorluğu olduğu ortada. Mağdurun ise Türkler olduğunu anlamak zor değil. Peki hikayedeki cambaz kim? Bugün bilgiye ulaşmanın en kolay yolu internet. Dünyanın farklı ülkelerindeki milyonlarca genç ilk olarak Wikipedia ile ulaşıyor bilgiye. Hiç Wikipedia'ya baktınız mı? Wikipedia'nın İngilizce versiyonunda Türk tarihini araştırdığınız zaman ortada çok büyük bir skandal olduğunu görüyorsunuz. Bizim ders kitaplarında Türk devletleri olarak anlattığımız Selçuklular, Babürler, Safeviler, Sakalar ve hatta Metehan'ın kurduğu Hun Devleti gibi birçok Türk devleti Pers kökenliymiş gibi anlatılıyor.